Rabbim üzerimize sabır yağdır ve bizi Müslüman olarak öldür. Amin. Musa radıyallahu anh dedi ki, Rabbim gönlüme ferahlık ver. Günahlara kefarettir gönüldeki keder, niyetler halis olunca ameller olmaz eder. Biraz sabreyle bak neler göreceksin neler, Mevlam ihmal değil, imtihan eder. De ki, ey kendi aleyhlerine haddi aşmış kullarım, Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Allah'ım, imtihan yollarında yürürken rahmetinden ümit kesenlerden olmaktan sana sığınırım. Musa aleyhisselam, Ya Rabbi yalnızım, hastayım, garibim dediği vakit Rabbi ona şöyle seslenmişti. Ya Musa, yalnız kimse benim gibi arkadaşa sahip olmayandır. Hasta benim gibi doktoru olmayandır. Garip benimle arasında alışveriş bulunmayandır. Yalnız, hasta, garip olmamanız duasıyla. Amin. Bizler sabrederiz ve biliriz ki güzel şeyler güzel bir sabırdan sonra gelir. Elhamdülillah.